Evet değerli dostlar, bu sokak lezzetlerine gelmiş olduğumuz mekanda iki tane değerli müşterimiz var. Onlar bir e, lezzetin tadına bakıyorlar. Bakalım konuşturalım, ne lezzetler yiyorlar. Merhabalar efendim, iyi günler.
Merhabalar, iyi günler,
Merhabalar.
Afiyet olsun.
hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Nasılsınız?
Ne yiyorsunuz hocam?
Ben atom yiyorum.
Atom.
Bunun hastasıyım.
Gelip ara sıra yer misiniz burada?
Evet, evet. Haftada iki üç defa gelir yerim. Çok güzel.
Atom. Ne var bu atomun içinde hocam?
E, salam, sucuk, yumurta, domates, e, mayonez, ketçap, turşu.
Kaşar kullanıyorlar mı?
Kaşar kullanıyorlar fakat ben kaşarlı sevmiyorum.
Kaşarsız istiyorsunuz atom.
Evet.
Dengesiz?
Ben Ayvalık tostu yiyorum.
Ayvalık tostu.
Evet.
Bildiğimiz ayvalık tostu değil mi?
Bildiğiniz Ayvalık tostu. Bol malzemeli.
Ara sıra gelip buraya yer misiniz bu lezzeti? Tadar mısınız?
Arada sırada evet geliyoruz.
Hakikaten çok güzel bir mekan yapmışlar değil mi? Aile işletmesi, tertemiz, hijyen.
Tertemiz, hijyen, gözünüz kapalı yiyebilirsiniz.
iki bin yirmi birden beri buradalarmış arkadaşlar.
Malzemeler kaçırmamış bol.